Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Yağmur 510 debriyajını yapacağız. Debriyajdaki arızayı, yani sökmeden önce arızayı görüntüleyeceğiz. Neydi bunlar da? Debriyaj normalde ayırıyor, debriyaja basıyorsun ayırıyor, vitesi atıyorsun. Sonra az ileri alıyorsun, debriyaja basıyorsun. Vites ayırmıyor değil mi? Onun gibi mi oluyor? Bunu tut bakayım, deneyeceğiz o zaman. Ondan sonra buraya gelirsin, vites atmamaya beni de görüntülersin. Şimdi bunu deneyelim. Şu anda marş basınca ileri aldı gördüğünüz gibi. Bak vites geçiyor. Geçiyor, bir şey yok. Şimdi atıyoruz bile, ileri atıyoruz. Bakın ayırmıyor. Bak ayırma debriyaj, motor stop etti. Motor tekrar yapalım. Şimdi vitesi kurtardı. Debriyaj ayırıyor. Tamam. Şu anda bir sıkıntı yok. Vitesi attıktan sonra az ileri gidiyor. Debriyaja basınca ayırmıyor. Bak debriyaja bastım, ayırmadı. Motor stop etti. Şimdi boşladık. Bu sefer bak vitesi atıyorum. Attım. Gidip bak stop etti. Yani öncelikle motor stoptayken debriyaja basıyorsunuz. Şu anda vitesi boşladınız. Bu çalıştırdığım vitesi atabiliyorsunuz. Yani şaft dönmüyor ama azıcık ileri aldığınız zaman debriyaja basınca balata yapışık kalıyor, ayırmıyor. Bunun arızasını birazdan sizinle paylaşacağım. Önce buralara bir ayırayım. Yani görüntülemeye gerek olmaz. Belki akü bu cıvatayı sökeceğiz. Ondan sonra bu cıvataları söküp görüntülemeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi balatayı açacağız. Arızayı sizler için görüntüleyeceğim. Size göstereceğim neden debriyaj ayırmıyor. Bunu beraber göreceğiz.
Alo. Neresi? Ha, ne oldu diye. Ne bileyim, seni özledim de aradım da.
Baskı yerlerinde herhangi bir sorun yok.
Ha? Ha, şey patlatı söktürdü, patlatı yaptırıyor.
Evet, şimdi arızaya geçeceğiz.
Dedi de aa burada şey Harun'a. Ha, patlatı ikiye böldü. Bilmiyorum. Daha sonra.
Ya
Ne bileyim, başkası oturuyor burada. Haberimiz yok ki. Senden başkası. Bilmiyorum, ben bilmiyorum. Hatta yıkatmaya götürdüm dedim. Ona götür. Şey, patlatı yıkatmaya. Şey o, giderinde var ya şey. Onu.
Balata kolay çıktığı için yani bunun için prese gerek yok. Hafif bir dokunuşla bilye yatağını çıkarabilirsiniz. Başlıyoruz. Bir vuruşla tamamdır. Şimdi arızayı birazdan paylaşacağım. Bilyeleri kontrol ediyorum.
Evet. Öyle. Evet, buraya ne yapıyor?
Bizim soğuk getirmiş diye bakmak. Bu ne var?
Başkasının.
Ha?
Başkasının.
Ha, onu burada almış demek ki iyi. İyi getirmiş.
Bakıma
Ben şimdi sizlerle arızayı paylaşacağım. Bunu çıkarayım önce. Bu da hafif bir dokunuşla tamamdır. Bunun için prese ihtiyaç yok. Evet. Şimdi arızayı bakalım.
Onlara bak.
Bakın şuralarda çıkıntılar var. Ezilmiş yerleri var. Görüyorsunuz. Debriyaj saldığınız zaman balata o kanalda kalıyor. O kanala sıkışık kalıyor. O şekilde kalınca yani debriyaja bassanız da balata buradan boşluğa çıkmayınca takılı kalıyor. Bu sebeple de patpat stop ediyor. Stop ettikten sonra vitesi boşlayınca burası serbest kalıyor. Tekrar vitesi atıyorsunuz, herhangi bir sıkıntı yok ama debriyajı salıyorsunuz. Az ileri duracağınız yer debriyaja basıyorsunuz. Burada balata boşluğa çıkmıyor. Yani zorlarken sıkıştığı yerde kalıyor. Debriyaja bastığınız zaman bu boşalmıyor. Balata boşalmayınca vites çıkmıyor ve stop ediyor. O yüzden bu patpatta değiştireceğimiz en önemli parça bu. Yani sebebi budur. Priz direkt boruyu değiştireceğiz.
araba mı aldın?
Almayı düşünüyorum bakalım.
Ne zaman? Yazında daha. Daha yok.
Rulmanlarda herhangi bir dağınıklık yok ama gresleri bitmiş gördüğünüz gibi. Bunlara hafiften ısıya dayanıklı kaliteli mavi gres koyacağız. Bir sonraki debriyaj arızasından veya daha fazla gidebilir. Şu anda bilye tasının içinde duruyor. Bu tası var, kendi tası. Tasından çıkartmayacağız. Bilyeyi değiştirecek olsaydık tastan çıkarırdık. Bakın yağlamasını yaptık. Sıfır gibi oldu.
Diğer rulman da burada. Onu da değiştirelim. Rulmanı çıkartmayacağız. Ona da biraz yağ ekleyelim. Ömrü daha uzun olsun. Keçeye zarar vermeden çıkarırsanız sıkıntı olmayacaktır. Sakın ki olay ki keçeyi kesmeyin, zarar vermeyin.
Bunlardan bir resim çekelim. Götürelim mi?
Ayağınız debriyajda uzun süre beklerseniz bu rulmanlar ısınıp yağı dışarı atacaktır. Bu yüzden ayağınız debriyajda uzun süre beklemeyin ki kızıp rulmanlardaki yağı dışarı atmasın. Eğer yağı dışarı atarsa yağ bittiği zaman rulman dağıtma aşamasına geçer, dağıtır, yolda kalırsınız. Böylece debriyajı kucağa almış olursunuz. Buraya kadar tamamladık. Evet arkadaşlar, sahibi isteği üzerine orijinal priz direkt mili kullanacağım.
Ben yeni var gibi.
Orijinaller daha sağlam oluyor. Kendi istedi. Bazı müşteriler yan sanayi tercih ediyor. Bu yüzden kendilerine sormamız gerekiyor mutlaka.
Ne? Yapamıyorum.
Evet, sebebi biz direkt milini takıyoruz.
Tamam, ben de yeter.
Evet. Oğlum biliyor muyum ben bunu böyle? Amına koyayım bu sefer elim çek abi. Şu ağzına su var. Bir de elini getiriyor bak. Şeyde bak. Aha bak.
Balata saklamalarında da hafif ezilmeler vardı. Hafif bir izler, pek bir şey olmadı ama her ihtimale karşı yine de değiştirdik.
Bunların sayesinde geldi.
Bu durumda pek bir şey olmaz. Şuralarını görüyorsunuz. Balatanın vurduğu yerler değiştirdik. Şimdi balata takma işine geçelim.
Bizden yeni mi yaptı, bu bizden öyle mi?
Yok.
Ha?
Yeni eskileri.
Bu da yeni değil mi acaba? Bakalım boş ver. Güzel mi bakalım aşağı? Ha?
Ben değil.
Bu da bizden boş mu? Ha?
Hmm.
Ya vardır aslında. Köpeğin boyu da telefon çarptı.
Ha,
20 lira alabilir.
Başka bir şey yok.
Ben de bilmiyorum.
ha.
Ben geleyim tamam mı? Ha?
Ne?
Geleyim tamam mı? Ayaklarını yanlara sokma ha.
Debriyaj setini taktık. Debriyajını tamamladık. Şimdi takalım yerine. Arka vites tak vitesi. Yani arka vitesi tak. Doldur arka vitesi.
Çalıştır deneyelim.
Harun abi. Değil mi?
He, burada.
Ha.
Vites çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Tamam mı? Sıkıntı bitti mi?
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vites artık durduğu zaman stopa kaçmıyor, vites rahat çıkıyor değil mi? Bir şey yok değil mi?
Evet.
Oldu yani. Sorun bitti. Sadece priz direkt mili, ardından bilyeleri grasledik. Daha sonra daha balata saplamalarını değiştirdik. Başka bir şey olmadı. Her neyse, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Seni kalın diyor öyle.